Deli olurum inan, seni görmesem bir an. Ne yaparım bilmem ki İdman yurdum. Kararır tüm hayaller, biter bütün umutlar. Koskoca dünya zindan olur bana. Bazen ayrılık olur, beden senden uzakta. Esarette voltada İdman yurdum. Vuramaz ki kelepçe hiçbir hakim gönlüme. Ayıramaz ki beni senden asla. Hasret olacak elbet, yaşanacaktır gurbet. Olmaz öyle kuru kuru ya sevmek. Yaşanacak eziyet, bedenim türlü zahmet. O zaman bir anlam kazanır sevmek. İşte biz hep yıllarca söyledik defalarca, anlattık anlayana bu sevdayı. Doğuştan sana sözdü, ölümümde nikahlı, cehennemde bağlayı İdman yurdum. Lay.
91 yıllık çınar, ölüm kalım meselesi, Cezerye ile tantuni, Çukurova'nın incisi, bir ömür boyu bitmez İdman Yurdu sevgisi. Alsın bu şehir bizden terk edip gidenleri. Karanlık gece bile sona erer elbet ve güneş tekrar doğar. Mersin'im biraz sabret, yoktur bizim şehirde sevgisine ihanet. Gösterin haydi sizde biraz hevesle cesaret. Döneceğiz maziye artık eski günlere. Mersin'imin maçı var dediğimiz dünlere. Gösteririz biz her zaman arkamızdan gülenlere. Saygımız sonsuz bizim hep destek verenlere. Tribün reisimiz Ufuk Tepebaş'tır. Anlamıyorum ben de bu ne güzel bir aşktır. 90 dakika değil bizde ölümüne savaştır. Güney'in harbi delikanlıları kırmızı şeytanlardır.
Lay la lay la lay. Bu zamana kadar çok çektik cefa. Her şeyimiz sensin, sensin be anla. Her şeyin üstünden gelmedik mi söyle. Atkı tutan ellere vurdular kelepçe. Elbet bir gün çıkıp geleceksin reis, kardeşlerin yanında bunu bilesin. Plaj yolu semti bekliyor bak seni. Ayrılık zor geldi, hayatı mahvetti. Bugünlerde geçer, ayrılık da biter. Demir parmaklıklarda gelip de geçer. Sensizlik bir ölüm sanki be reis. Aldırma reis, aldırma asla. La lay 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 la lay.
Seni çok sevmiştim, bunu hiç anlamadın. Bir kerecik olsun beni hiç dinlemedin. Güzel günler yaşadık biz seninle her gün. Kahpe dünyada benim gülmedi ki yüzüm. Efkarlandım bak kızım ben bak bugünlerde. Odam duman altı oldu senin sayende. Mutlu musun böyle, hadi söyle be kahpe. Senin uğruna gençliğim bitti Mersin'de. Her şeyi silmek o kadar kolay mı sandın? Senin yüzünden tek başıma ben kaldım. Tek başıma kalsam da dimdik ayaktayım. Bugünlerde harbiden ben isyanlardayım. Göz göze geldiğimiz anları hatırla. O gözler yalanmış, sahteymiş bak oysa. Yaşadıklarımız eskide mazide kalsa, yine seviyorum, lanet olsun baksana. Hey lay la lay.
Yürekler, uykusuz geçti geceler. Başını eğme, aldırma Mersin, çok yakında güneşli günler. Başını eğme, aldırma Mersin, çok yakında güneşli günler. Sana olan bu sevdamız götürecek bizi zafere. Haydi sen de gel katıl bize, şampiyonluk şarkısı söyle. Haydi sen de gel katıl bize, şampiyonluk.
Seviyoruz delice. Aşığız bu renklere. Lacivert kırmızıya, formadaki armaya, tutulmuşuz Mersin'e. Lacivert kırmızıya, formadaki armaya, tutulmuşuz Mersin'e. Dünümde bugünümde, aldığım her nefeste seviyoruz delice. Lacivert kırmızıya, formadaki armaya, tutulmuşuz Mersin'e. Lacivert kırmızıya, formadaki armaya, tutulmuşuz Mersin'e. Dünümde bugünüm delice. Yolunda gezersin, gözlerimi süzersin. Yolunda gezersin, gözlerimi süzersin. İbne misin, yavşak mısın? Tamam tamam anladım, Beşiktaşlısın. İbne misin, yavşak mısın? Tamam tamam anladım, Beşiktaşlısın.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. İbne misin, yavşak mısın? Tamam tamam anladık, Beşiktaşlısın. İbne misin, yavşak mısın? Tamam tamam anladık, Beşiktaşlısın.